Bana kardeşim ya, ben on iki lira veririm.
Ne? Anlamadım.
on iki lira veririm diyorum abicim, on iki lira veririm ben buna.
Ne on ikisi be abi? Ben ilanı yirmi bin T L koymuşum. Sen kalkmışsın bana on iki bin T L diyorsun.
Ya etme eyleme, gözünü seveyim ya. Pazarlık sünnettir.
Abi telefonu kıracaksın.
Ya bir şey olmaz abi.
Ben o telefona yirmi beş bin veririm.
on altı. Ee, e, sağ ol abim vallahi. Telefon satıldı.
Abicim bir dur ya, daha satılmadı. Gel abicim şöyle.
Abicim sen telefonu bana satmayacak mısın? Adamı niye buraya çağırıyorsun ya?
Kim daha çok para verirse ona satarım.
Ya tamam hadi on yedi on yedi.
yirmi veririm.
Sana satıyorum abi.
Dur birader dur, tamam yirmi bin beş yüz.
E, yirmi bir.
Ee, yirmi üç.
yirmi dört.
yirmi dört buçuk.
yirmi beş.
yirmi beş iki yüz elli.
yirmi dokuz.
yirmi dokuz elli.
otuz.
Ee, otuz bir bin. Donumu da veriyorum ulan.
Ah be, bende don yok.
O zaman sana satıyorum abi. Onda don yokmuş.
O zaman hayırlı uğurlu olsun abi. İban at.
Güzel işte kardeşim.
Adamın donuna kadar aldık.